Bak ben 196 tane var bende, tamam mı? Bak şimdi. Bak 196 tane var. Ben bunu 200 yaparım.
Allah Allah.
Bak şimdi. İyi izle. Bak gidene kadar yaparım ben bunu ya. Düz 200 yapacağım, olacak, bitecek gidecek ya. İyi izle.
Biri yardım etsin artık. Ne olur ya.
Sen bir 20K daha yüklesene kanka.
Hayır oğlum dur.
Nasıl vermiyor? Veriyor oğlum, size vermiyor ya. Ben partnerim oğlum, bana veriyor.
Ben bu arada
Bekle şimdi aşağıyı bak.
Al şimdi çıkalım. Helal yeter.
Bak şimdi.
Tamam 199 kalsın, AWM'den de alacağız ya.
Tamam bekle sen ya. Allah Allah. AWM'yi bedavaya alacağım ya. Bana güven. Güven bana, bir güven.
O AWM bir 5'te gelsin de ben senin bir suratını göreyim hariç.
<laughs> Çok 200.
Ha, tamam.
Ama aşağı tarafa 60 yaptık.
210 yapma.
Onu %100 yaptık bu arada bak.
Evet.
Oldu oldu. Bak geldi. Bak geldi. Hoppa 201.
Oo.
Hop.
Aferin sana. 210 yaptık bunu.
Hop.
Oy, 210 yaptık kanka.
Ya 210 olur kanka bu bak.
Yok ya.
Hayır ya. Ne yapıyorsun oğlum?
La oğlum dur bekle.
Ne?
Hayır oğlum gaz değil oğlum, yapacağım. İşte bu.
Oy.
Tamam bak şimdi. Bak. Tak. Tak. Tak tak
Bak
Bundan sonra
tak.
bir daha AK verdi.
Tamam.
Ah.
210 olması lazım. Bak 210'da duruyorum. Bak sonra da 5000 UC'yi AWM'yi alıyorum, çıkıyorum ya. Olay bu. Tak tak.
zor.
Hazır ol. Oldu bitti gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti.
Helalsin.
Tamam. 8100 UC'ye bak, 8100 UC'ye nasıl AWM alınır arkadaşlar.
Kaç oldu?
İyi izleyin. 210 oldu.
Tamam, onu bir 220 yaptık.
196 idi. Bak 196 idi. 14 tane aldık. 14 tane tertemiz.
10K.
Yani gönül istiyor ki ulan şu gitmeden açsak mı ya biraz daha ha? Ha?
Hay ananın
Dursun.
Deli.
Ama kanka bak şöyle yapıyorum geliyor yani. Ben anlam. Bak şöyle açınca geliyor kanka. Bak. Bak geldi.
Tekli de gelmez. Açacaksan onu aç bari.
Tamam açtım.
Onu aç, 2 dakikası kaldı, yetiştiremeyeceksin.
Tamam. Şöyle şöyle gidiyorum hadi.
%100. Aynen aynen, boya çıksın bir güzel.
O da birikmiş ki 1600 tane küsür.
Baksana bro, akıyor mu aşağıya ya?
Akıyor kanka. Kaç tane boyum biz var?
Boya lazım, boya. Boya lazım.
1827 kanka. Bak şimdi bunu ben tekli tekli şimdi, tamam mı?
Ay 1031'de açtı.
Aşağı tarafı 80 yapıyorum. Sonra bir onlu daha.
Allah Allah.
1 26 76 78 80.
90.
Bak şimdi.
Helal ya.
Bak şimdi. Bak buradan geldi.
3 tane materyal aldım.
Bak buradan 3 tane aldık. Bir de %100'den aldık.
Oğlum şunu bir geç yap bak, %100 gidecek.
<laughs>
Bir dakika kaldı bu arada.
Kanka bana güveniyor musun? Son 10 saniye, son 10 saniye kala açıyorum.
Güveniyorum. Aç da gelme. Yo yo, o kumar oynamayalım.
Hayır hayır, erkenden gidiyor. Yapma.
Erken gider bak vallahi kaldırırım.
Hayır oğlum ya, bekle abi. Bekle abi.
Diyorum.
Erken gidiyor.
Arkadaşlar neyin zortundan bahsediyorsunuz?
31 kala. 31 kala. 31 kala.
Tamam 31 saniye kala. Neyin zortundan bahsediyorsunuz? Buradan 3 tane daha materyal alacağım ya. 34, 33, 32, 31.
Saat.
<laughs> Tamam 210 tane yeter yeter oğlum, 210 malzeme biraz fazla.
Hayır ya. O sırada PUBG. O sırada PUBG.
<laughs> Oğlum gidiyor lan. Kendine iyi bak lan.
Bir tekli vurdu son anda.
Açtım lan. <laughs>
Helalsin lan.
Kanka dur lan. Geldi bu arada ya. Geldin ya.
Döndüğümüzde sandık yok ama.
<laughs>
<laughs>
Gitti bu arada.
Hayır gelecek, dur. Geldin. Geldi, sonda geldi. Ananı <laughs> ya tüh ya.
Allah bir onu.
Aa, dur izleyelim dur.
Aa, geldi.
Oy.
Oh my god bro. Aa şey. Ateş, su, toprak, tahta.
<laughs> Ne alakam? Dur bekle.
4 element.
Ha. Bu neymiş la? Şimdi ben bir video girişi yapayım, tamam mı?
Ben çanta getireyim.
Niye? Çünkü 4900 UC'ye AWM'yi alacağım ve buradan olup gideceğim fullleyip. Niye? Çünkü 14 tane malzeme almışım zaten, tamam mı? Yani yarısını almış olduk zaten, tamam mı? Hazırsanız video girişiyle başlayalım. Alihan bu arada önceki kutu açılımlarını koy. Buradan itibaren koyma amına koyayım. Boşuna açmadık onları. <laughs> Tamam.
Da.
<laughs> Ha.
De ki ekibin kanalları açıklamada. Alihan sen de açıklamaya kanallar koy.
Arkadaşlar ekiplerin kanalları açıklama kısmında yer alıyor.
Ya s**tir git.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen AWM'nin açılımını yapacağız arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Açılış birazcık geç olmuş olabilir. Niye? Çünkü biz malzemeleri al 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 vur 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 al yaparaktan bunun gelmesini bekleyene kadar 7 dakika içinde, hatta 5 dakika içinde 14 tane daha malzememizi çıkardık.
Vurun gelsin.
Geriye 4900 UC'mizin kalmasına rağmen ben düşünüyorum ki 4900 UC'ye zaten bunu alacağım. Direkt fullleyeceğimi düşünüyorum. Hazırsanız günün ilkiyle başlıyorum abi. Normal bir şekilde döndürüyorum. Tamam, bu normal zaten. Bu bedavaya gelsin diye yapılmış bir şey zaten.
Hoş bulduk. Biz de buradayız. Merhaba arkadaşlar.
İşte Gio da burada, Fatih de burada, Efe de burada. Bizimkiler yine burada. Takılmacalı.
Selam. O kadar çok alıştı bize ama.
Aleykümselam.
Bak şimdi. AWM geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Alacağım şimdi. O kadar bak, bu kadar UC'ye AWM'yi alıyorum ben. İyi izleyin. Tamam. Olabilir. Devam. Devam.
Biliyor musun?
Ha. Tamam. Yeter artık malzeme koyayım.
Acaba sandığım.
Yeter artık. 211 oldu. Yeter artık ya. Vallahi sıkıldım ya. AWM'yi verir misin?
Oo 10-10 veriyor. Güzel lan. Oo 50.
Oha.
Oo.
Oha.
Çok iyi.
Lan biz 5000 UC'yi büyük ihtimal mağazadan alacağız bunu.
Oğlum bu mağazadan mağazadan oha 15 tane malzeme de mağazadan alabiliyormuşum. Ne oldu lan, bu baga girdi ama.
Gitmemedi mi 100K daha?
Lan baga girdi. Lan sus. Sustu, Allah çarpsın sustu ya sonunda. Tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Çarkı bozmuş olabiliriz evet ama 3200 UC'miz kaldı, ben bunu alırım. Bana güvenin sadece ya. Bana güven. İşte bu.
Uy, bu kadar kolay.
Oldu bitti gitti. Hop hop hop.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, Allah'a emanet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Şaka lan şaka.
Bu kadar basit abi ya. 2500 UC'ye Alihan videonun başlığı çok belli değil mi? 2500 UC'ye hem AWM'yi aldım hem fullledim. Bitti. Ben bir tane daha AWM alıp 3 tane malzemeye dönüştüreceğim bunu. Öyle karar verdim. Tamam, o da olur. O da olur. Tamam, o da olur.
Cüneyt Arkın saçı geldi kanka.
<laughs> O da olur.
Saça bak ama.
Tamam bak şimdi.
Kanka da geldi.
Ben 3 ben AWM'yi bak, ben AWM'yi istiyorum ki bir tane daha gelsin, 3 tane malzemeye dönüşsün hadi.
Artarın oğlu Tarkan.
Tamam olur, o da olur.
Peki de aldık.
Tamam. Tam seti de aldık. Ya AWM'nin yanlarını fullleyebilirdik bu arada. Şu anda aklıma geldi benim. Bilmiyorum. O UC ile AWM'nin yok susturucusunu falan alırdık diye düşünüyorum da. Tamam boş ver.
Bitti.
UC bitti. Yapacak bir şey yok. Tak. Tak. Tak.
Oğlum çok hızlı fullledik ya.
Tak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Ne diyeceğim şimdi?
Onu short video mu atacaksın? Ne yapacaksın?
Aliyan bunu shorts olarak <laughs> AWM'mizi aldık. Tamam, AWM'miz gayet güzel. Şu efekti falan bayağı güzel. Bayağı hoş. Ben bayağı çok sevdim. Bunu hazır ve nazır iseniz şöyle bir değiştirmek istiyorum abi. Bütün hepsinden değiştirmek istiyorum. Godzilla artık eskidi gibi geldi bana. Tamam mı? Gel kardeşim. Sana da takalım. Biz bunların hepsini takalım arkadaşlar ki sıkıntı olmasın. Keskin nişancı AWM. Aa, bunu açmamış mıyım? Aç abi. Hoppa. Uf. Buna manyak olabilir kanka bu. Üf. Harbiden manyak durdu.
Oğlum emülatörü keskin nişancı.
Hassasiyetimizi bir ayarlamamız lazım. Bunları bir ayarlayalım. Scope açacağımı düşünmüyorum. Sadece şunları ayarlasam benim için yeter gibi geliyor abi. Bu kadar yeterli. Arena takımda ölüm maçı. Bunu bir alalım abi.
The blue team has scored for the first time!
Yenisi de olsun. Aa, scope açmamam lazım. Bir dakika.
Ananı avradını.
<laughs> <laughs> Kanka. Kanka scope açınca çok oynuyordu. Bir AWM'yi alabilir miyiz artık?
5 minutes later.
Aha.
Aha. Oy.
Dur şunu almam lazım. Uhu! Lan. Lan dur, vurma vurma vurma.
<laughs> Ölüyormuş.
Bu ne lan? Kandırıldım hani o şey nerede?
Gözükmüyor oyun içinde bak.
Aa dur, dönüyor dönüyor.
Onu HDR'a mı alacağım? Hayır dönüyor oğlum, dönüyor orası ayrı.
Dönüyor dönüyor.
Ben o HDR'a mı alacağım dönsün diye?
Ya.
Alevler içinden ben seni seçtim. Ölmedim değil mi? Aha.
Oğlum ne oldu lan?
Oy kanka.
Oy.
Güzel güzel.
Bayağı iyi duruyor.
Birini öldürmem lazım.
Adamı da vurdun mu?
Ölmezsem sıkıntı. Woohoo! Ya! Mala bak. Dur bir tane daha çıksın. Abi maç bitti abi. Ananı. Dur baştan. Baştan. Birini vurmam lazım abi. Öyle olmuyor yani. O AWM'yi almam lazım. Bırakın lan AWM'yi.
Oy.
Alamıyorum. Aa çıkmıyor. Alma oğlum abi.
Beyefendi bir saniye, beyefendi bir saniye.
Abi bir dakika. Hayır AWM alma butonu yok. Bir dakika niye? AWM de yok ki ortada. Bak bu sefer de ortaya vardım, AWM yok ya.
Ne? Aa geldi geldi AWM geldi.
Anam. Aha. La alamıyorum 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 alamıyorum. Hay ananı ya sokarım böyle baga abi ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur.
Çık lan. Yürü git. Abi ben bunu başaracağım ya lütfen. Hayır abi başaracağım bunu ya. El ele, el ele göt göt abi başaracağız. Bir dakika ben AWM'yi nereden göreceğim? Ha burada. Ben şu yan taraftakileri almadım kardeşim. Bir saniye şunları bir toplayayım bunlara. Bunlar da bedava değil ya.
Al al.
266. Ne alayım? Bunu alayım mı? Malzeme çok lazım kanka.
Al al. Bunu şey yap hatta.
<laughs>
Biraz daha yükle, 34 tane daha çıkaralım.
Tamam aldım kanka. <laughs> Oo buz diyarı geldi. Buradan da 3 tane malzeme daha alalım abi. Tamam. Yeter artık gari ha. Yeter gari. 1, 2, 3, 4, 5.
100 lira.
Yine kutu açılımına döndük bu arada video. Anlatırım. Hatırlatırım yani. Tamam. Bak buradan da bir buz diyarı geliyor ve 3 tane malzeme de buradan alıyoruz. Hadi bakalım.
50, 100, 130, 150.
M249 sende olarak M249 sende olarak algılanıyor. Oyun ondan alamıyorsun AWM'yi M249'u. Oyun başlamadan alırsan sıkıntı diyorlar. Okey. Tamam. Başla kardeşim.
Ne alaka kardeşim?
Başla kardeşim. Öyledir belki kardeşim.
Doğru diyor bu arada.
Doğru diyormuş bu arada çünkü.
Doğru diyor.
Battal Gazi'nin oğlu Feng Shui'yum şu anda. Dur ben kaymayı açsam daha iyi olacak kanka. Kayarak gideyim en azından, anladım. Madem oraya ulaşamıyorum bari kayarak ulaşayım. Ha, almayacağım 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 almayacağım. Hayır hayır hayır, baga girecek yoksa. Tamam. Var var AWM var, koş. Aha.
122.
Aha. Bak bak vurdum onu.
Aha.
Bak vurdum onu. Woohoo, woohoo. İşte bu. Öldürme mesajına bak. Bak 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 bak. Geliyor geliyor. Oo, onu avradini.
Oo, çok güzel duruyor.
Oy.
Önümde adam. Bak burada bekleyeceğim. Bir öldürme mesajı daha. Bak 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 şimdi. Çık lan. Hasan Hüseyin. Dur.
Baksana bir.
Ayrı ananı avradını. Artık bakamayacağım. Ha bakıyorum. <laughs> Bir dakika. Ne? Neye döneceğim?
Serverlar boş.
<laughs> 249 mu? Ya ben manyağım ya.
Niye at onu kanka?
Ben manyağım. Gerçekten çok iyi oynuyorum emülatörü de.
Hayır, benim asıl hayran olduğum sprey.
Bir dakika. <laughs> Bir AWM bir tane daha verir misin artık? Güzeldi bu arada. AWM baya güzel.
Set çok kötü bence de.
Yani set bir tık daha başarılı olabilirdi. Böyle o kadar teknolojik bir AWM'ye bu setin gelmesi hiçbir bokuma yaramamış gibi hissettiriyor. Bilmiyorum.
Bu şey kanka. Uzay çağıyla geçmiş taş çağın arasındaki ince bir
Ortada ne vardı görme. Ay alma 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 alma. Alma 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 alma. Sen mi aldın lan? Bu almamış. Almış ya. Ananızı ağlattım şimdi sizi.
Bak ha, o siyahlı, o siyahlı, o siyahlı.
Oğlum ben oynuyorum vuruyorum bu arada ya. Tamam. Ben manyağım ha. Ya sen kime drop shot atıyorsun farkında mısın? Karşında doch var ya.
AWM var mı?
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Çok iyisin.
Vurdum vurdum.
Geldim bir quick stop.
Oğlum scope açamıyorum diyorum, sen quick scope diyorsun. Ananı avradını çok <laughs> çok oynuyor, çok oynuyor.
Tam tam no scope devam, no scope devam.
Oğlum bu bayağı iyi ya.
Team is about to win.
Gözle vurmadım mı adamı? Bir dakika. <laughs> Vuramayacağım galiba.
Oy.
Öldürme mesajına bak. Oy.
Çok güzel vuruyor ya.
Bir mermi, bir mermi vur. Tum. Ay. Ay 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 ay. Güzel ama güzel. Güzel güzel.
39 39.
Bak bombayla bir kill bitti. Kazandık.
Araba.
Güzel. AWM bayağı hoşuma gitti. Bayağı güzel ve emülatörden oynayan birisi olarak da MVP benim olmam çok üzüldüm. Her neyse. Şimdi arkadaşlar gayet güzel bir AWM'ydi. Gayet mükemmel bir AWM'ydi ve AWM'mizi de fulllemeyi başardık. Videomuzu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz sizlere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.